Bugün Zom 100 izlemeli misiniz? Onun üzerine konuşacağız. Ama devam etmeden önce bana destek olmak için abone olup yorum yapıp videoyu beğenirseniz gerçekten sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkürler. İyi seyirler. Bu arada ilk bölümden spoilerlar bu video içerisinde yer alabilir ama geri kalan bölümlerden herhangi bir şekilde bahsetmeyeceğim. O yüzden içiniz rahat olsun. Bazen öyle seriler çıkar ki onları zaten çok öncesinden mangadan takip ediyorsunuzdur ve animesi geleceği için de heyecanla bekleyip o seriye bir an önce dalarsınız. Ama Zom 100 benim için o animelerden birisi değildi. Herhangi bir sitede gezinirken onun çıktığını gördüm ve bir şans verip deneyim dedim. Ve açıkçası ilk bölümden beni kesinlikle kendisine bağladı. Ana karakterimiz Akira okuldan mezun olmuş ve hep hayallerinde olan o şirketlerden bir tanesine girip hayal ettiği mesleği yapmaya başlıyor. Ama çalışmaya devam ettikçe aslında işlerin hayal ettiği kadar eğlenceli olmadığını görüyor. Çünkü hepiniz biliyorsunuz ki bir işte çalışmak belli bir yerden sonra ne kadar severseniz sevin sıkıcı ve monoton bir hale gelebiliyor. Ama tabii ki Japonya'da bu durum biraz daha uç noktalara gidiyor. Akira'nın çalıştığı şirketteki kişiler sadece işini aşırı ciddiye alan, daha sıkı çalışan insanlar değiller. Aynı zamanda da biraz işin cılkını çıkartıyorlar. Ve tabii ki zaman geçtikçe de Akira diyor ki ya ben nasıl bir kumpasın içine düşmüşüm. Demek hayal ettiğim bu çalışma ortamı aslında hayal ettiğim şey değilmiş. Ben aslında bu şirkette çalışmak istemiyormuşum ve hayatım gerçekten de inanılmaz monoton bir hale geldi diyor. Tabii ki de şunu görüyor. Kendisi ve diğer çalışanlar birbirleri rekabet içinde olup da bu çalışma olayını, şirkete verdikleri bu katkıyı abarttıkça tabii ki onların hayatlarından da birazcık yemiş oluyor bu. Sonuç olarak kapalı bir ortamda sürekli çalışıyorsun. Artık dışarıya ayırdığın bir zamanın bile yok. Tek yaptığın şey işe gitmek. Bazı günler o işte 3-4 gün geceledikleri oluyor. Ardından eve gelmek, uyumak, sabah uyanıp tekrar işe gitmek ve bu gerçekten de Akira için inanılmaz monoton bir hayat ve monoton olmanın yanı sıra da hayat enerjisini tamamen sömürüyor. Anime bunu inanılmaz iyi bir şekilde vermiş. Yani böyle çok anime cıvıl cıvıl başlarken bölümler ilerledikçe animenin renk tonu yavaş yavaş kapanmaya başlıyor. Daha koyu bir hal alıyor. Renkler gidiyor ve o canlılık yerini tamamen koyu renklerden oluşan depresif bir moda sokuyor. Zaten Akira da aynı şekilde iyice depresyona girmiş bir halde. Adam bu kadar kötü bir hayat içerisindeyken bir gün bir anda zombi kıyameti kopuyor. Bu arada hala daha o koyu tonlardayız. Yani anime hala gerçek tonunu bulamamış halde. O iç sıkıntılı durumda. Yani zombilerden kaçarken ilk dakikalarda daha bu olayların farkında değil. Neler yaşadığının farkında değil. Artık işe gitmemesi gerektiğinin farkında değil. Ama olay ilerledikçe, etrafı gördükçe, çünkü dünya, bulunduğu şehir tamamen bir kaos halinde. Bunun ardından ana karakterimiz diyor ki bir dakika ya, o zaman bundan sonra ben bir daha hiç işe gitmek zorunda değil miyim diye sorguluyor ve ardından da renklerin geri geldiğini görüyoruz. Animenin renkleri tamamen geliyor. Ana karakterimiz Eski neşesini, hatta belki çok daha büyük bir neşeye kavuşuyor. Çünkü sonuç olarak o döneme kadar olan o prangalarından artık kurtulmuş durumda. Bir daha o işe gidip o kadar sıkıntıyı, sorunu ve o monoton hayat yaşamak zorunda değil. Artık bir zombi istilası var ve bu bile onu mutsuz etmeye yetmiyor. Çünkü aslında onun mutluluklarının başlangıcı bu zombi istilası oluyor. Zaten hani günümüz dünyasında da zombi dizileri izledikten sonra birçok insan ulan bir zombi kıyameti olsa da biz de çıkıp biraz işte zombi avlasak, bu olaylardan kaçabilsek biraz daha ve biraz daha eğlenceli bir hayatımız olsa diye düşünmüştür. Akira da tam olarak bu hayatı anime dünyasında yaşıyor diyebiliriz. Animenin animasyonları gerçekten harika yapılmış. Kamera açıları, bazı verdiği detaylar, bunların hepsi gerçekten çok iyi. Zaten ilk bölümü izlerken bunları siz de göreceksiniz ve bence hayran kalacaksınız. Bunun yanı sıra zombilerin veya insanların kanı için kırmızı rengi kullanmak yerine farklı renklerden oluşan bir palet yapmışlar. Yani sanki etrafa boya saçılıyormuş gibi oluyor kan gördüğünüzde ve bu ilk başta belki garip gelebilir. Hatta bu ne acaba diye düşünüyor olabilirsiniz. Hani acaba bu karakterin zihninden dolayı mı böyle gözüküyor? Belki de ondan dolayı öyle gözüküyor bu arada. Ama yine de bu animeyi yapanların verdiği bir karar büyük ihtimalle ve çok da güzel bir karar vermişler. Etraf rengarenk arkadaşlar ve hani o ciddiyete girmiyorsunuz, giremiyorsunuz. Zaten anime de öyle bir ciddiyete girmenizi istemiyor. Her ne kadar bir zombi istilası olsa da etrafta ana karakterimiz dediğim gibi çok mutlu. Etrafta olanların çok da farkında değil ve diyor ki ben artık hayatımı çok daha güzel bir şekilde yaşayacağım. Şu ana kadarki pişmanlıklarımı bu saatten sonra geçireceğim ve kendisine bir liste hazırlıyor. Ölmeden önce yapmak istediği şeylerin bir listesi ve bu listeyi yavaş yavaş gerçekleştirmesini izleyeceğiz animede. Bu arada bu listede de çok uçuk kaçık şeyler var ama bunlara çok değinmeyeceğim çünkü spoiler olmasın. Her ne kadar hikaye anlamında bunları açıkladığımda çok bir şey kaybetmeyecek olsanız da yine de bunları kendiniz okuyup görmeniz çok daha iyi. Hikaye demişken ilk bölümün hikayesi gerçekten çok güzel olmasına rağmen ilerleyen bölümlerdeki hikayeler aslında oldukça sade şeyleri konu alıyor ve komedi üzerine ilerliyor aslında anime. Yani bazen öyle anlar geliyor ki çok ciddi bir olay oluyor ama bizim karakterler bu olaya sadece 2 saniye falan tepki verip hayatlarına gülmeye, oynamaya ve hani bu kafalarındaki olaya geri dönüyorlar. Dediğim gibi bu animeyi izlerken bir Walking Dead izlemeyeceğinizin farkına varın öncelikle. Ana karakterin üzerine bir koruma var ve bu koruma inanılmaz belli oluyor. Yani adam zombilerin arasından bisiklete binerek kaçıyor falan. Yani o kadar uç bir koruma örneği var bu animede. Ve açıkçası bu da çok fazla gözünüze batmıyor. Çünkü animenin size vermek istediği şey hayatta kalma olayları değil. Bu arada mangaya da baktım. İlerleyen bölümlerde de hikaye çok fazla derinleşmiyormuş ama biraz daha derinleşme sinyalleri vermeye başlamış. Tabii ki bunun sonucu nerelere varacak bilmiyoruz ama Yine de en azından ikinci sezondan itibaren çok daha derin bir hikaye görebiliriz diye düşünüyorum. Yine de hikayesinin inanılmaz güçlü olmadığını bilin ve bu animeyi izlerken de eğlenmek için izleyin, gülmek için izleyin. Yaşananlar karşısında karakterin vereceği tepkilere bakın. Bu listesinin ne olduğunu görmek için izleyin. Yani hikaye anlamında çok büyük beklentilere girmeyin derim. Toparlamak gerekirse müzikleri, animasyonu, çizimleri ve komedi öğeleriyle gerçekten güzel bir anime olmuş. Bu animeye de puanımı vermem gerekirse 7 vereceğim. Onu da hikayeden dolayı birazcık kırıyorum. Ama eğer hikaye sizin için çok önemli değilse ve gerçekten de güleceğiniz, eğleneceğiniz ve hani pozitif duygular alacağınız bir anime izlemek istiyorsanız Zom 100 kesinlikle size göre. Bu arada bunun live action'ı da gelmiş durumda. O da Netflix'te şu anda. Siz de anime ile ilgili görüşlerinizi aşağıya bırakabilirsiniz. Aynı zamanda anime veya manga önerileri vermek için de aşağıya bir şeyler yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.